Şimdi abi bak, burası hepsi yıkılmış. Hani yağmur yağdığı zaman şişiyor sürekli. O yüzden hep atıyor.
Hı.
Ee, yağmur yağıyor, içeri hep nemdir, şişiyor. Her gün dökülüyor. Şurası mesela hepsi yağmur damlıyor ya, hep böyle olmuş. Yani şişiyor, şiştiği için böyle oluyor. Burasıdır. Bakın hepsi yıkılıyor. Hepsi aşağı iniyor. Bunlardır o geçenlerde hepsi düştü yere kendi kendine. Hani çocuklar burada olsaydı çocuğa bile değerdi. Burasıdır mesela. Şunlar da hepsi yağmur yağıyor diye böyle oluyor hepsi. Perişanız yani. Milletin verdiği şeylerle geçim yapıyoruz. Direklerdir hep yağmur yağıyor.
Başla.
Abi burası da salondur.
Evet.
Kışın yağmur yağdığı için bunlar hep böyle oluyor. Şurası dışarıda olduğu için yağmur sürekli ıslatıyor. Nem olduğu için şişip atıyor hepsi. Yerlerdir mesela hepsi dar. Kalkıyor kendi kendine, ev bitmiş ha zaten. Çatlıyor yani, hiç sağlam bir yer yok, temiz bir yer yok.
Şimdi.
Bak abi şimdi bu makinede e, bizim bir eski bir şeydir, akrabadır. O bize verdi. Yoktu çünkü elde yıkıyordum. Halılarım yok, seremiyorum hiçbir şey. Perdeler yırtıktır, milletten almışım. Gerçekten hiçbir şey yok sereyim.
Maddi durum.
Hani gerçekten perişanız ha böyle.
Çocuklarım elektrik gitti.
Yoktur yani, yoktur gerçekten. Abi bak, Allah rızası için Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nden, valiliğimizden yardım istiyoruz, bekliyoruz.
Yenişehir Belediyesi.
Gerçekten muhtacız. Yardıma gerçekten ihtiyacımız var. Çok zor durumdayız. Size yalvarıyoruz. Sosyal yardımlaşma, kaymakamlık, valilik, hepsine yalvarıyorum. Ne olur bizim için de olmasa o iki çocuk için olsun. Kışın burada kalırsa mahvolurlar. Elinizden gelene kadar yardım edebiliyorsanız yardım edin. Yalvarıyorum size, ne olur.
Geçme işledim. Anlat.
E, eşim de çalışamıyor. E, ne olur ona da bir iş bulun. Bulabiliyorsanız ona göre bir iş olsun. Çocuklar zor durumda. Hastane masrafı karşılayamıyoruz. Millete muhtacız. Komşulara muhtacız. Hani onlar da olmasa perişanız. Annem hasta, mecbur ben ona bakıyorum. Eşim çalışamıyor. İki çocuk var. Yapabiliyorsanız bir iş ona göre, hani yapabilseniz yapın işte, ne olur.
Vallahi abi şu an perişan bir durumdayız.
Adın soyadın.
Adım Kutbettin Kırdemir. kırk üç yaşındayım. Perişan bir durumdayız. Evimiz artık başımıza yıkılıyor. Ha bu kız zaten gelse belki çocuklarım da bir şey olur. Tavan komple aşağı iniyor. Elektrikler hep çıplak dışarıda.
Çalışıyor musunuz?
Çalışmıyorum şu an, ben boştayım. Daha önce inşaatta çalışıyordum. on beş yıl önce düştüm. Ayağıma bacağıma çelik battı. O da sinir sistemi delindiği için bir iş de yapamıyorum. Yani mağdur bir durumdayız.
İnşaattan düştüm.
Evet, inşaattan düştüm. Ayağıma çelik parçası battı. Sinir sistemi delinmiş dediler. Kaç defa hastaneye gittim. Rapor almak için bir maaş bağlasınlar diye. Onu da yapmadılar. Hastaneye gidip bir rapor almak istiyorduk. Maaş alıp çocuklarıma bakmak için, kimseye muhtaç olmamak için.
Kaç defa hastaneye gittim de rapor almak için yine de vermediler. Büyüklerimizden yardım bekliyoruz. Ellerinden geleni artık bize yapsınlar.